Arkadaşlar Aydağ olarak geçiyor değil mi?
Evet, doğrudur.
Tereyağı mı satıyorsunuz? Ne satıyorsunuz? Burada tereyağlar var ama.
Tereyağı satıyorum. Şimdi ben kısaca şöyle anlatayım.
Evet.
Şu yağ yayık tereyağı. Yani bundan bizim eski e, anneannelerimiz, babaannelerimiz zamanında e, ayran sisteminden böyle çalkalayarak yapılan tereyağıdır.
Yoğurttan, evet.
Ha, yoğurttan. Bu da Trabzon Vakfıkebir'de oluşan Vakfı, Vakfıkebir tereyağı. Sütün yağından yapılıyor.
Evet.
Ürünlerimiz bunlar. Bunlar suda tereyağlarımız var.
Top top oluyor, daha kolay oluyor kullanması.
Evet.
Şey, e, çömleğe koyma fikri çok güzel olmuş. Çok beğendim ben bunu gerçekten.
Evet, bunu hem başka şekilde de kullanabilirler.
Ne kadar mesela böyle çömlekteki?
Bu şekilde yüz yirmi lira yarım kilo.
Bu büyük.
Büyük iki yüz yirmi.
Çömlek zaten dünya para, al uzun süre kullan.
Aynen, doğru.
Güzel.
Kesinlikle.
Kaşarlar ne kadar? Abi bu kadar büyük kaşar ilk defa görüyorum.
Bunlar İzmir tulum peynirlerim.
Bu.
Evet.
Ne kadar bu?
Bunlar bu şekilde iki yüz, iki yüz lira. Çok güzel.
Şöyle kesilmiş var bakın burada.
Evet. Şöyle e, kaşar peynirim var.
Evet.
Bunlar yüz altmış lira. Eski kaşarım var. iki yüz yirmi lira.
Bu şekilde gidiyor.
Tabii çeçil peynirim var.
Evet. Hangisi gösterelim? Olgunlaştırılmış da var burada.
Şöyle şunlar çeşit peynirim.
Güzel. Tamam, kaldırmanıza gerek yok. <laughs> Görüyorum. Yeterli benim için. Ya merak edenler görüp görsün. Yani çeşit çok arkadaşlar. Bakın burada otlu peynir var.
Evet.
Burada tulum var değil mi?
Evet, deri tulum. Bunlar gerçek kuzu derilerinin içinde yapılıyor.
Deri tulum. Kuzu tulum. Özelliği zaten oradan alıyor. Suyunu falan çekiyor. Bu otlular güzel oluyor.
Evet.
Çörek otlular falan.
Evet, bunların hepsi tulum peyniri.
Bayağı yağ oranı var. Belli oluyor zaten, sarı sarı parlıyor.
Tabii.
Ve burada da salamura peynirleri var. Ne en çok hangi ürünü satıyorsunuz?
Tereyağı.
Ha, ana çıkış noktası.
Evet.